Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride vay arkadaşlar. Bu yeni seriye devam etmemi istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar başlayalım. Geldim. Arkadaşlar ilk tarlam mı? Hemen bal kabağı buldum arkadaşlar. Ne kadar da şanslıyım. Şanslıyım da bu bal kabaklarını ne yapacağım? Gene pek fazla uzaklaşmayacağım. Hemen. Hemen şöyle. Arkadaşlar, Zengin Fakir'in başka bir videosu gelecek. Arkadaşlar bir de parkur videosu çektik. Onu atacağım. Editledim onu. Bunu editlemeyeceğim. Bunu attığımda beğenin. O parkur videosu biraz garip oldu. Çünkü şeyle birlikte çektim. Efe Toprak'la. Ve o şu an editliyor evinde. Mağaralı. Yani editlediğinde bittiğinde iyi olacak. Dediğim gibi bu seride o eski diğer seride yaptıklarımın aynısını yapmaya çalışacağım gene arkadaşlar. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben burayı kapatmazsam içimde kalır. Arkadaşlar çünkü buradan manyaklar doğuyor. Psikopatlar doğuyor, bizim evime saldırıyorlar arkadaşlar. Psikopat ya. Ben niyeyse hiç mod kullanmıyorum arkadaşlar. Ne bileyim işte. O şey modlu, parkur modu. Psikopatlar doğacak sonra ben bir de onlarla mı uğraşacağım?
Hemen şöyle. Ben bir de onlarla uğraşamam. Arkadaşlar doğduğum yerden pek uzaklaşmayacağım. Yatak yapacak durum geleyim. De hatım de. İlk defa atmadı. Hemen şöyle. Bir crafting table, bir bundan. Hemen crafting table'ımızı koyalım. Ve arkadaşlar tahta kılıç yapmayacağım. Hemen evimi yapacağım arkadaşlar. Çaktırmayın, gene bu mod birden bazı şeyleri alacağım. Çünkü geçen seride kileri aynısını yapacağım yani. Bunu da editleyebilirim aslında da boşver. Ona bir de uğraşamayacağım. Hemen şöyle kazalım. Balkabağı tarlası. Arkadaşlar. Vay be. Bir de balta yapayım da. Fırın. Elime baltamı alayım. Olsun. Tamam ya, buraya yaparım ben evimi. Bu sefer güzel bir ev yapacağım. Allah, burası olmalı. Tamam işte. Bunun da başladığı yeni seri.
Evimin dibinde ağaç var. Ben hiç ağaç sevmem. Böyle evimin dibindedir. Vallahi ne bileyim işte. O 28 tane iyi. Allah, yanlışlıkla oldu. Böyle şu an dandik oluyor, farkındayım. Arkadaşlar, çok dandik bir şey oldu. O kadar dandikledik. Hemen şuraya fırınımızı, crafting table'ımızı koyalım. Angut. Bu seriye devam edeceğim ya ben. Kapı yapayım bari. Zombiler asla kapımı kıramaz. Bir tane tahtam kaldı. Ben ne yaptım şimdi? Bu tohumları ne yapacağım ben? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar, böylelikle bir serimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyif alırsınız izlerseniz. Böyle bir dahaki serilerde görüşmek üzere. Durun be. Görüşmek üzere. Bay bay.